Şimdi serbest piyasa ekonomisi zincir marketler sayesinde serbest etiket ekonomisi haline geldi. Etiketler o kadar hızlı değişiyor ki personeller dahi buna yetişemez oldu. Bunu her şey tetikliyor. Asgari ücrete zam geldiği an asgari ücretlerin cebine girmeden zincir marketlerin kasasına giriyor. Emekliye, memura gelen zamlar onların cebine girmeden zincir marketlerin kasasına giriyor. Etiketler o kadar hızlı değişiyor ki personel yetişemiyor. Çok yakın bir zamanda bu zincir marketlerde kasiyer ve reyon görevlisi haricinde bir de etiket görevlisi görürsek hiç şaşırmayalım. Yani zincir marketler etiketleri değişmek için zaten sebep arıyor. Yani akaryakıta zam gelecek, gece on ikiden sonra pompaya yansıyacak diyor. on ikiden önce etiketlere yansıyor. Döviz biraz kımıldasa bunu da sebep görüyorlar. Tahtakale'den önce etiketlere yansıyor. Denetim mekanizması çok zayıf. Kontrol yok. Cezalar caydırıcı değil. Ticaret Bakanlığı ve yetkililer bu duruma bir el atmalı. Cezaların daha caydırıcı, kontrollerin daha sık yapılması gerekiyor. yetmiş yaşındaki amca market market gezip yoğurt aramak, ucuz yoğurt aramak zorunda bırakılmamalı veya on saat çalışan bir asgari ücretli on saatin sonunda çocuğuna ucuz süt alacağım diye market market gezmek zorunda bırakılmamalı. En azından temel gıda maddeleri tekelleşmeli. Her yerde aynı fiyata satılmalı. Bütün zincir marketlerde alış ve satış fiyatları etiketlere yazılmalı. Hangi marketin hangi üründen ne kadar kar ettiğini vatandaş görmeli ve tercihini ona göre yapmalı. Serbest piyasa ekonomisi, serbest etiket ekonomisi olmamalı. Her önüne gelen etiketi canı sıkıldıkça değişmemeli. Bir de bunu fırsatçılık yapanlar var. Son üç gün üst üste her akşam çocuğuma sevinsin diye bir şeyler alıyorum. Etiketle kasa fiyatı birbirini tutmuyor. Çocuk ürünlerinde yapıyorlar. Yetişemediklerinden değil. Bir de bunu fırsata çevirenler var. Bu yüzden mevcut hükümetin bu duruma bir el atması lazım. Bunlara karşılık, bu zincir marketlere karşılık açılan Tarım Kredi Kooperatif'in marketi bile göstermelik kaldı. O bile hiçbir şey yapamıyor. O yüzden cezaların daha caydırıcı olması lazım. Bu durumu dünyanın hiçbir yerinde göremezsiniz böyle bir şey. Dünyanın hiçbir yerinde bu kadar sık etiket değiştiremezsiniz. Marketinizi kapatırlar, el koyarlar, ruhsatınızı iptal ederler, ticaret yapamazsınız ve sonunda bir de üstüne para cezası keserler. Bir de o cezayı ödemek zorunda kalırsınız.